Şenay Hocam merhaba.
Merhabalar Hüseyin Hocam, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Sesim geliyor mu? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim. Geliyor, benim geliyor mu?
Evet, sizin de geliyor. Hiçbir sorun yok. Evet, sizden görüş almak istiyorum. Hem bugünkü konuyla ilgili olarak hem bunca 3 haftanın bir bize genel bir kısa özetini yapabilirseniz. Bir eğitim paketi geliştirdiniz çünkü geçen hafta onları yayınladınız. Bu hafta da sizden isteyeceğim olay bu eğitsel sayfanıza yönelik hazırladığınız bu hedeflere yönelik olarak bir tane PowerPoint materyali hazırlamanızı isteyeceğim bu haftada.
Evet.
Şimdi hem siz tabii ki bu dersten aldığınız bilgilerle hem de daha sonra uygulayacağınız bilgilerle siz kendiniz materyal hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunları bize ifade edebilir misiniz?
Evet, sunum hazırlarken ben özellikle görsel materyalleri kullanmaya önem gösteriyorum. Yani genelde ben sunumlarımda özellikle resim kullanıyorum. Bir de mutlaka önemli noktaları farklı bir renkle belli etmeye dikkat ediyorum. Yani bugüne kadar hep o şekilde hazırladım sunumlarımı. Şimdi sormak istediğim bir şey var size. Bu haftaki ödevi hazırlarken bizim eğitim sayfasında öğrencilerimize yapacağımız sunumlardan birini hazırlayacağız yoksa yapmayı düşündüğümüz eğitim sayfasıyla ilgili.
Evet, evet bu şekilde olacak.
Evet, anladım.
Şimdi yapmayı düşündünüz tabii ki o eğitim sayfası ile ilgili belirli hedefler belirlediniz. O hedeflere uygun olarak örneğin birinci haftada uygulayacağınız etkinliğe yönelik bir PowerPoint sunumu hazırlamanızı isteyeceğim.
Evet, anladım.
Yani bu hafta ödevimiz bu şekilde olacak.
Anladım.
Yine aynı şekilde geçen hafta olduğu gibi yine WizIQ'ya bunu yükleyip daha sonra Facebook'ta paylaşacaksınız. Evet, çok teşekkür ediyorum size.
Evet. Sormak istediğiniz bir şey varsa başka cevaplayabilirim.
Şu anda bu kadar. Diğer kişilerle de görüşmek istiyorum çünkü.
Tamam.
Evet, Pembe Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Evet, aynı soruyu size de yöneltmek istiyorum.
İyiyim, siz nasıl?
Efendim, duyuyor musunuz beni?
Ben sesinizi alamadım. Şimdi duyarım. Biraz önce sesinizi tam alamadım.
Evet, evet, tamam. O zaman aynı soruyu size de yöneltmek istiyorum. Siz öğrencilerinize bir materyal hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunlardan biraz bahseder misiniz bize? Ayrıca bu hazırlayacağınız tabii ki eğitsel sayfaya yönelik de artık bundan sonra öğrendiğiniz bilgilere yönelik de neler katacak size bu? Bunlardan da bahsederseniz sevinirim.
Evet, şimdi daha önceden materyal hazırlamadım. Hani 4 yaş grubu olduğu için biraz zor olacak herhalde benim için materyal hazırlama. Hani daha önce de sizinle konuştuk. Ailelere yönelik materyal hazırlamayı düşünüyorum. Tabii ki görsel materyaller önemli. Bunları öğrendik. Önemli noktaları da italik ya da koyu renkte ya da büyük yazılar kullanarak önemli noktalara dikkat çekebiliriz. Onun dışında sayfalara çok işte satır aralıklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tür şeyleri öğrendik. Hani sürekli de sayfadan takip ediyorum ben derslerimizin tekrarlarını izliyorum. Bakalım benim biraz gözüm korktu açıkçası. Hani bölümüme yönelik ailelere ders vermek, materyal hazırlamak herhalde biraz daha zor olacak şimdi. Hep böyle çocuklara yönelik hazırlamayı düşünüyordum ama tabii PowerPoint programını kullanarak biraz zor. Hani okuma yazma bilmiyorlar.
Evet.
O yüzden bilmem yani nasıl <laughs> olacak, ne yapacağım, ailelere ne tür bir şey hazırlayabilirim. Onu artık bilmem.
Evet, bu şekilde artık pazar gününe kadar, çünkü pazar günüdür yine ödevimizin son teslim tarihi, o güne kadar düşünüp bir şeyler artık oluşturacaksınız bize. Çok teşekkür ediyorum size katkılarınız için. Diğer hocalarla da çünkü sohbet etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Nazan Hocam merhaba. Nazan Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz sormalı.
Ben de iyiyim. Tabii sorularımıza güzel cevaplar alıyorum ben. Güzel eğitim paketleri de geliştirildi geçen hafta. Çok mutluyum bunun dolayı. Peki siz bu oluşturacağınız eğitim sayfaya neler ekleyeceksiniz? PowerPoint sunumunuzu bu hafta hazırlamanız gerekiyor. Tabii bu sunumu hazırlarken belirli noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Siz daha önceden de hazırladığınız bu PowerPoint slaytlarında nelere dikkat ediyordunuz? Şimdi nelere dikkat edeceksiniz? Bunlardan bize bir şeyler söylerseniz sevinirim.
Aslına bakarsanız ben matematik ve bilgisayar öğretmenliği mezunuyum.
Evet,
Bu bilgileri daha önceden eğitimini aldık bu bilgileri.
evet,
Açıkçası ilkokul öğrencileri için daha önce hiç PowerPoint hazırlamadım. Daha doğrusu okulda olanak yani imkan olmadığı için kullanabileceğim yer az gibiydi. İşte genelde sınıfın içinde sürekli elimin altında olabilecek şeyleri kullanmaya çalışıyorum.
evet,
Tabii şimdi okulumuza akıllı tahta takılıyor.
İki sınıfımızda mevcut olacak bu. Sanırım bu PowerPoint sunumlarını daha iyi kullanabileceğimi düşünüyorum oralarda da.
Evet.
İlkokul öğrencileri için bence dersi eğlenceli kılmak da önemli. Yani bir konuyu anlatırken çocuğun buradan eğlenerek bir şeyleri öğrenmesi daha mantıklı gelir benim için.
Evet.
Hani ekranın önüne oturup da bir şeyi öyle kuru kuru izlemektense böyle eğlenerek, içine oyunlar katarak, görsellere, çizgi film kahramanları, onlara yakın olan birilerini koymak bence daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, yani bu bakış açınız çok güzel, biraz katkı sağlayıcı oldu bizim için de. Akıllı tahtalarında şu anda belirli okullarda kullanılabiliyor düzeyde olması da güzel. Ya zaten onların içerisine de ekleyebilirsiniz bunları. Bir şekilde güzel etkinlikler yapabilirsiniz sınıf içerisinde. Evet, teşekkür ediyorum size. Çiğeltem Hocam merhaba.
Teşekkür ederim.
Sesim geliyor mu Çiğeltem Hocam?
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasıl?
Ben de iyiyim.
Ben gecikmelerden dolayı özür diliyorum hocam. 2 haftadır toplantılardan dolayı katılamamışım sınıfa.
En azından video materyallerimiz de.
Merhaba sınıf arkadaşlarım da merhaba demek istiyorum.
Evet.
Evet.
Size de aynı soruyu yönelteyim o zaman.
Konu gereği zaten takibim gerekmiyor biliyorsun.
Evet.
Şunda çok önemli bir şey var. Çocuklar üzerinde etkisi var.
Evet.
Haklısınız, bunu vurguladınız da zaten. Benim konum da zaten bilgisayar dersi. Dersin teorik kısımlarını özellikle böyle etkili sunu hazırlayarak aktarmayı tercih ediyorum ben de.
Evet.
Sanırım bu grubumuz ilkokul öğretmenlerinden oluşuyor.
Büyük bir çoğunluğu evet ilkokul öğretmenlerinden.
Değil mi? Öğretmen arkadaşların istediği herhangi bir konu varsa ben buradan şey yapayım. Ben lise öğretmeniyim çünkü hazırlayacağım materyali ilkokullara yönelik hazırlamayı düşündüm şu an.
Evet.
Grubun genelini görünce. İhtiyaçları olan bir konu varsa gruba şimdi mesaj atsınlar. Ben onun üzerine yoğunluk göstererek hazırlayayım ders notunu.
Bir eğitsel sayfa. Tamam, bu şekilde yani hocalarımızdan da istek olursa onlar da yazsınlar şu anda grubumuza.
Evet.
Oradan sizinle iletişim kursunlar. Çok da güzel bir etkinlik olur. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Şimdi ben diğer kişilerle de iletişim kurmak istiyorum.
Evet. Derim.
Teşekkürler. Evet hocam merhaba. Nasılsınız?
Nasıl gidiyor kursumuz? Beklentilerinizi alabiliyor musunuz?
Hocam kursumuz gayet güzel gidiyor. Kursumuzun konu içeriği de hoş. Özellikle bu sanal sınıf uygulamasını böyle birebir olarak görmemiz bizim ileride kendi uygulayacağımız sınıflarda da yapacağımız şeyler hakkında bize çok genel bilgi veriyor. Dersten sonraki özellikle herkesin beraber böyle yorum yapabildiği, ders hakkında konuşabildiği ortam sınıfın kullanışlığı açısından daha güzel bir görüntü oluşturuyor. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.
Bugünkü PowerPoint sunumumuzda gerçekten PowerPoint sunusu hazırlanırken nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda çok güzel bir sunu olmuş. Bunu kullanacağım PowerPoint sunularımı hazırlarken.
Teşekkürler.
Ayrıca bunun için de teşekkür ediyorum Hüseyin Bey.
Teşekkürler. Evet, ben de teşekkür ediyorum. Peki siz daha önceden nelere dikkat ederdiniz sunumlarınızı hazırlarken?
Rica ederim.
Şimdi nelere dikkat edeceksiniz? Bunlardan da biraz konuşabilirsek.
Ben sunumlarımı hazırlarken ben otomotiv alanında motor bölümü öğretmeniyim.
Evet.
Çocuklara biz araba tamir etmesini, motorların üzerindeki sistemleri falan anlatıyoruz. Genellikle böyle flash türü araya animasyonlar koymayı tercih ediyorduk. Mesela hızla bir arabanın içeriye doğru girmesi, fren yapması, fren sesinin çıkartılması, sonra arabanın resimlerinin parçalanması, sonra arabanın kapısının açılıp kapanması gibi böyle bir ara böyle çocukların dikkatini konunun içine çekecek da orada bir işte espriler yapılacak. 2-3 dakika ders o şekilde işlenecek. Sonra tekrardan konu başlığıyla işte alt tarafta farklı bir renkte, biraz iri bir renkte işte konuya dönüyoruz şeklinde. Bu şekilde uygulamalar yapıyordum. Seviyordum ses ve görsel efektleri kullanmayı.
Evet.
Şimdi mesela ben başlıklarımı çok büyük kullanıyormuşum sizin buradaki bilgilere göre. Çünkü ben yarım sayfa başlık attığımı <laughs> hatırlarım yani.
Evet.
Çocukların dikkati tam çekilsin diye. Bundan sonra öyle yapmayacağım. <laughs> Buradakilere uygun yapacağım. Çünkü daha mantıklı geldiler bana da buradakiler. Böyle yani.
Evet, teşekkürler. Peki video materyallerimizi nasıl buluyorsunuz? Ben paylaşıyorum sizinle. Bu dersin sonrasında da tabii ki paylaşıyorum. Bunları nasıl buluyorsunuz? Bir de bunlardan bahsedebilir misiniz?
Ha, video materyallerimizi mesela ben geçen hafta derse katılamadım. Hemen siz paylaşmışsınız dersten sonra dersimizi. Oradan derse gelmeme rağmen neler anlatıldığını öğrendim. Güzel hazırlamışsınız. Bir de şeyi merak ettim ben hocam. Siz video materyallerini hazırlarken ekranı kaydetmişsiniz de ekranı yayınlamışsınız, değil mi?
Evet. Evet, evet, o şekilde.
Bu ekran kaydetme olayı nasıl oluyor onu da merak ettim.
Onları da ilerleyen haftalarda var konularımızda.
Ama güzel yani. Ekran kaydedilmiş. Word materyali varsa o zaman orada öğreniriz o zaman.
Var konularımızda.
Güzel yani. Ben memnunum. Beğeniyorum da hazırladığınız sunuları, ödevleri, videoları.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler. Evet, teşekkür ediyorum sizlere katkılarınız için.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Diğer kişilerle de iletişim kurmaya çalışalım.
Rahmi Hocam.
Merhaba. Benim sesimi duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyorum şu anda. Katmak istediğiniz bir şeyler var mı şu ana kadar konuşulanlarla ilgili?
Nasıl?
Katmak istediğiniz bir şeyler.
Şu anda PowerPoint, Word tam benim alanım. Bilgisayar olduğundan dolayı.
Evet. Siz bunlara zaten dikkat ediyordunuz herhalde yaparken. Evet, sanırım bir problem var. Rahmi Hocam, başka yorum katmak istediğiniz bir şey yok.